Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, bu akşamki hadis okumaları dersimize hoş geldiniz. İnşallah bu akşam alay etmek konulu, belki de alay edilen daha hayırlıdır başlıklı hadisimizi okuyup kısa bir şekilde ifade etmeye, izah etmeye gayret göstereceğiz. An Aişe'te galet, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, مَا أُحِبُّ أَنِّي حَكَيْتُ أَحَدًا وَأَنَّ لِي كَذَا وَكَذَا. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Karşılığında bana dünyayı verseler bile kimsenin taklidini yapmam. Bundan asla hoşlanmam. Resulullah Huneyn seferinden dönerken içlerinde daha sonra Peygamberimizin müezzinlerinden olacak Ebu Mahzure'nin de bulunduğu 10 kişilik bir grup aynı yolun yolcusuydu. Yolun bir yerinde Resulullah'ın müezzini namaz için ezan okumaya başladı. Henüz Müslüman olmayan Ebu Mahzure ve arkadaşlarının yüksek sesle müezzinin dediklerini tekrarlıyor ve onu taklit ederek alay alıyorlardı. Resulullah onları duydu ve içlerinden güzel sesli olanı yanına getirmeleri için bir grup gönderdi. Resulullah'ın huzuruna geldiklerinde yüksek sesini duyduğum hanginizdi diye sordu. Herkes Ebu Mahzure'yi gösterdi. Ebu Mahzure'nin kendisi de bunu kabul etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber diğerlerini gönderdi ve Ebu Mahzure'yi alıkoyarak ona kalk ezan oku dedi. Kalktı, ancak o an Ebu Mahzure için hiçbir şey ezan okumaktan daha zor olamazdı. Rahatsız olmuş ve bir yandan da öfkelenmişti. Bu duygularla Resulullah'ın önünde ayağa kalktı. Peygamberimiz ezan kelimelerini ona bizzat öğreterek okuttu. Ebu Mahzure ezan okumayı bitirince Allah Resulü içinde bir miktar gümüş bulunan bir keseyi ona verdi. Onun kalbini İslam'a ısındırarak Müslüman olmasını arzuluyordu. Sonra onun alnına elini koydu. Elini yüzüne sürdü ve göğsünden karnına kadar sıvazladı.
Nihayet Resulullah, Allah bunu senin için mübarek eylesin ve bereket senin üzerinden eksik olmasın diye dua etti. Bu olayın ardından Müslüman olan Ebu Mahsure heyecanla atıldı. Ey Allah'ın Resulü, Mekke'de ezan okumam için izin ver. Resulullah onun bu isteğini geri çevirmedi. Hazreti Peygamber'in tavrı karşısında Ebu Mahzure'nin kalbinde öfke ve nefretten eser kalmamıştı. Olumsuz duyguları tamamen Resulullah'a karşı sevgi ve muhabbete dönüşmüştü. Ebu Mahsure bundan sonra perçemindeki saçları ne tıraş etti ne de ayırdı. Çünkü oraya Resulullah'ın eli değmişti. Dini değerlerle alay etmeyi yasaklayan İslam dini, Müslümanları da kendi inanç ve değerlerini korumaları konusunda uyarmıştır. Bundan dolayıdır ki müminlerden dinlerini alaya alan inkarcılarla dostluk kurmamalarını istemiştir. Ey iman edenler! Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alaya alıp oyuncak edinenleri ve öteki kafirleri dost edinmeyin. Eğer müminler iseniz Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinin ya da Allah'ın ayetlerinin alaya alındığı mekanlarda müminlerin sessiz kalmamaları, böyle durumlarda ortamı terk etmek suretiyle tepkilerini ortaya koymaları öğütlenmiştir. Oysa Allah size kitapta, Kur'an'da şöyle indirmiştir ki Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla eğlenildiğini işittiğiniz zaman başka bir konuşmaya dalmalarına kadar onların yanında oturmayın. Yoksa kesinlikle onlar gibi olursunuz. Bakın, Allah münafıkları kafirlerle birlikte cehennemde toplayacaktır. Kur'an'ın arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline şeklindeki tehdidinin İslam'ın ilk yıllarında Hazreti Peygamber'i ve ileri gelen Müslümanları kötülemeyi huy edinen kişilerden Cemil bin Amir el-Cumahi, Ahnes bin Şerik, Velid bin Mughire veya Ümeyye bin Halef hakkında nazil olduğu rivayet edilmektedir. Ancak bu tehdidin inanç farkı gözetmeksizin bütün insan ilişkilerinde temel olan ahlak ilkelerinin önemli bir kuralına dikkat çektiği göz ardı edilmemelidir. Bu ayette gerek başkalarını arkadan çekiştirip kötülemeyi huy edinen, gerekse insanları yüzlerine karşı ayıplayıp küçük düşürmekten çekinmeyen kimseler kınanmaktadır. İnsanların fiziksel durumlarıyla alay etmek ise adeta Allah'ın takdirine karşı gelmek gibidir. Hazreti Ayşe'nin bir defasında Resulullah'a eliyle kısa oluşunu göstererek "Ey Allah'ın Resulü, Safiye şöyle bir kadındır" demesi üzerine Resulullah onu öyle bir söz ettin ki o söz denize karıştırılsaydı denizin suyu değişirdi diyerek uyarması da meselenin ciddiyetini göstermesi bakımından dikkat çekicidir. Zira bu şekilde insanların elinde olmayan bir durumla alay etmek, Yüce Allah'ın takdir edip yarattığını alay etmektir. İnsanda doğuştan ya da sonradan meydana gelen fiziksel ve zihinsel özürleriyle alay etmek de aynen böyledir. İnsanın başkalarıyla alay etmesine çeşitli duygular ve düşünceler sebep olabilir. Mesela kibir ve kıskançlık gibi olumsuz duygular kişiye karşısındakileri küçümseme ve dalga geçme hakkına sahip olduğunu düşündürebilir. Ayrıca bazen insan kendi eksiğini kapatmak veya kendini ön plana çıkarmak için de böyle hatalara düşebilir. Hatta kimi zaman sadece eğleniyor ve insanları eğlendiriyor da olabilir. Ama bu sırada karşısındakinin gönlünü kırarak huzursuz etmekte, gönül Kabe'sini yıkmakta, onun ruhunu örseleyip sevgi ve saygı bağını yok etmekte olduğunu unutmamalıdır. Halbuki Allah Resulü'nün Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter sözünde ifade edildiği üzere mümin kardeşini küçük düşürecek bir söz veya davranış bir Müslümanın kendisine yapacağı en büyük kötülüklerdendir. Her ne sebep olursa olsun Müslüman hiç kimseye zarar vermemelidir. Zira Peygamber Efendimiz onu şöyle tanıtmaktadır. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kişidir. Bu vesileyle hepinize hayırlı akşamlar diliyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum.